Birlik ve beraberliği yeniden tesis edip tertemiz bir sayfa açmak için. Evet adayım değerli oda üyeleri. Çünkü bu çatı altındaki küskünleri barıştırıp tüm üyelerin bir araya gelip el ele verip dostluk ve barışın tesis edildiği üyelerimizin sıkıntılarını bertaraf edecek kazanımlarını sağlamak için. Evet sayın katılımcılar, sizlerden müsaadeleriyle ben yönetim kurulumu buraya tek tek çıkarıp gövde gösterisi yapmak istemiyorum. Vereceğiniz destek ile yepyeni bir değişimin yolunu açmanızı diliyorum. Yapacağınız seçimin tüm üyelerimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz Mehmet Ünal arkadaşım. Listeyi okuyalım mı Mehmet Bey? Yönetim ve denetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı okuyalım. Tanısın arkadaşlar da. Siz de burada olun. Evet değerli arkadaşlar, Mehmet Ünal Başkanlığındaki Mavi Liste'nin yönetim kurulu üyelerini okuyorum. Efendi İnik, Selahattin Yetişen, Yücel Dağ, Genco.